Herkese merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomda çok çok heyecanlıydım. Çünkü o benim ilk konu anlatım videomdu. Artık alıştığımı düşünüyorum. Şimdi tam sayılarda toplama işlemiyle devam ediyoruz. Burada bizim dostlarımız var ve düşmanlarımız var. Önce dostlarımızı tanıyalım. Bakın, aynı işarette olunca burada ne var? Eksi, eksi. Bunlar kanki, dost. Aynı şekilde aynı işaretler var. Artı, artı. Bunlar da dosttur. Biz bu dostları toplarken normal toplama işlemi yapar şekilde yapıyoruz. Evet. Bakalım eksi, eksi. Bunları ne yapacakmışız? Toplayacakmışız. 8 ile 2'yi topladığımda ne olur? 10. Ama bunların işaretine eksi. O zaman diyorsun ki eksi 10. Açıklamada da yazdım zaten. İşaretler aynı ise direkt toplarız. Ortak işaret sonucu yazılır. Bu ikisinde de ortak işaretim nedir? Eksi. O zaman ne olur cevabım? Eksi 10 olur. Devam ediyorum. Şimdi bakıyorum bunların işaretleri aynı ve toplama var. Bunlar dost değil mi? Dostları ne yapıyorduk? Topluyorduk. Toplayalım. 10 ile 5 topladım. 15. Ama ne 15? Artı 15. Mesela bir yarışmaya katıldık. 10 puan kazandım değil mi? Artı kazanmak. 5 puan daha kazandım. Kaç puan kazandım? 15 puan gibi düşünebilirsiniz. Mesela 8 puan kaybettim. 2 puan daha kaybettim. Kaç puan kaybettim? 10 puan kaybettim gibi. Anlaşıldı mı? Sıra geldi düşmanlarımızı tanımaya. Düşman dediğim şey artı ve eksi toplamı, yani zıt işaretli olacaklar. Aynı şekilde burada da eksi ve artı var. Bunlar da düşmandır. Demek ki işaretler farklı. Yani düşmansa ne yapıyormuşuz? Direkt çıkartıyormuşuz. Yani toplama işlemi olsa bile düşman olduğunda bunları direkt çıkartıyoruz. Sayı olarak da büyük olanın işaretini alıyor. Nasıl yani? 16 eksi 16 artı artı 6. Şimdi bunlara baktığımda ben ikisi de zıt mı? Yani düşman değil mi? Düşman olunca ne yapıyoruz dedim? Çıkarma işlemi yapıyoruz. 16'dan 6 çıktı. 10. Şimdi ben şunları kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kapattım. 16 mı büyük? 6 mı? 16 büyük değil mi sayı olarak? 16'nın önündeki işaret nedir? Eksi. Diyorsun ki bunun cevabı eksi 10'dur diyorsun. Devam edeyim. Şunu yapalım. Artı 5 eksi 8. Bunlar da düşman mı? Düşman. Düşman olunca ne yapıyordum? Çıkartıyordum. 8'den 5 çıktı. 3. Ama ne 3? Artı 3 mü? Eksi 3 mü? Eksi 3 mü? Ona bakacağız. Şimdi şunları kapattığımda 5 mi büyük 8 mi? Tabii ki de 8 büyük. 8'in önündeki işaret ne? Eksi. Sen diyorsun ki cevap eksi 3.
Buraya gelelim. Bakalım eksi 8 artı 10. Bunlar düşman gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz düşman olunca? Çıkar. 10'dan 8'i çıkardım. 2. 10 mu büyük, 8 mi büyük? Tabii ki de 10 büyük. O zaman 10'un önündeki işaret ne? Artı. Bunun cevabı da artı 2. Bize bir sürü örnek hazırladım. Buraya da size ödev verdim. Örnekleri birlikte şimdi çözelim. Öncelikle bakıyorum. Artı 3, artı 2. Arada hangi işaret var? Toplama. Bunlar dost mu düşman mı? İkisinin de önünde artı olduğu için bunlar dost. Dostları ne yapıyorduk? Topluyorduk. 5. Önündeki işareti alıyordu. Artı 5. Gelelim şuna. Bunlar dost mu düşman mı bakalım. İkisi de eksi. Dost. Dost olunca ne yapıyorduk? Toplama işlemi. Çünkü arada toplama işlemi olduğu için. 18 ile 11 topladım. 29. Ama ne 29? Eksi 29. Buna gelelim. Artı 10 eksi 4. Bakalım. Arada da toplama işlemim var. Ve bunlar düşman. Değil mi? Düşman olunca ne yapıyoruz dedim? Çıkartıyoruz. Çıkartalım. 10'dan 4 çıktı. 6. 10 mu büyük? 4 mü? 10 büyük değil mi? Önündeki işaret ne onun? Artı. O zaman artı 6 diyoruz. Devam. Artı 7 eksi 8. Bakalım bunlar düşman. Arada toplama işareti var. Çıkartalım. 8'den 7 çıktı. 1. Ama ne 1? Eksi 1 mi? Artı 1 mi? Hangisi daha büyük? Yani hangisini diyeceğim? Eksi 1 mi diyeceğim? Artı 1 mi diyeceğim? Ona bakmak için sayılara bakıyoruz. 8 mi 7 mi? Büyük tabii ki de 8 büyük. Önündeki işaret eksi. O zaman ne olur? Eksi 1 olur. Eksi 12 artı 15. Arada toplama var ve düşman. Düşman olunca çıkartıyoruz. 15'ten 12 çıktı. 3. Acaba artı 3 mü diyeceğim? Eksi 3 mü diyeceğim? Ve önündeki işaret artı olduğu için artı 3 diyeceğim. Burayı da size ödev olarak bırakıyorum. Instagram'dan bana mesaj olarak ödevinizi yollayabilirsiniz. Şimdi bu tarz üçlü, dörtlü toplama işlemlerinde ne yapıyoruz? Beni iyi dinliyoruz. Örneklere bakalım. Bunları yaparken gruplandırarak yapıyoruz. Öncelikle şu ikisini bir yapalım.
İkisine baktığımda ikisi de dost mu birbiriyle? Evet, dost olunca ne yapıyorduk arada toplama işlemi olduğu için? Topluyorduk. Bu ne olur? Eksi 5 olur. Şimdi şunu yanına yazalım. Artı 8. Buraya bakalım. Çünkü artık benim şurayla işim bitti. Ben burayı ne buldum? Eksi 5 buldum. Artı 8'e bakalım. Toplama işlemimizi yapalım. Bunlar düşman değil mi? Düşman olunca çıkartıyoruz. 8'den 5 çıktı. 3. Ama ne 3? Artı 3 mü? Eksi 3 mü? Artı 3 değil mi? Neden? 8 mi büyük? 5 mi büyük diye sorduğumda sen bana diyeceksin ki 8 büyük. Önündeki işaret de artı. Cevap o zaman artı 3 olur. Aşağıdaki örneğimize geçelim. Aynı şekilde gruplandırarak yapalım. Bu dörtlü gruplandırmalarda ikişer ikişer yapabilirsiniz. Önce şu ikisini, sonra bu ikisini yapabilirsiniz. Bakalım. Eksi 10 artı 10. Bunlar düşman. Ve fark ettiyseniz sayılar aynı. Bunlar direkt birbirini ne olur? Götürür. 0 olur. Nasıl yani? Bakın düşman olunca çıkartmıyor muyduk? 10 ile 10'u çıkar 0. Bu kadar. Aynı şekilde bakın düşman çıkartıyorum 0. 0 ile 0'ı toplarsam ne olur? 0 olur. Bir sonraki örneğimize geçtik. Dedim ki ikili gruplandırarak yapalım. Burada 5 tane sayımız var. O zaman şöyle yapalım. Şu ikisini, bu ikisini, sonra bunu da onların yanına yazarız sonuçların. 9 ile 2'yi topladığımda bakın normal toplama işlemi bu. 11 olur. Eksi 5, eksi 4 dost mu? Dost. Topla. Eksi 9. Artı, şunu da buraya yazalım. Eksi 1. Şimdi gene aynı şekilde yapalım. Şunlar neydi? İkişerli yapıyorduk. Bakın burada 11 var. 11 ne demek? Artı 11 demek. Değil mi? Şöyle hatta anlayacağınız şekilde ben düzenleyeyim iyice görün diye. Bunlar birbirine düşman. Düşman olunca ne yapıyorduk? Çıkartıyorduk değil mi? Çıkartalım. 11'den 9 çıktı. 2. Acaba artı 2 mi? Eksi 2 mi? Ona bakacağız. 11 mi büyük 9 mu? Tabii ki de 11 büyük. 11'in önündeki işaret artı. Hemen yazdım. Bunu da yanına yazalım. Eksi 1. Şimdi bunları yapacağım. Renkli kalem alayım. Artı 2, eksi 1. Bunlar düşman mı? Düşman. Çıkartalım. 2'den 1 çıktı 1. Büyük sayının işareti ne? Artı mı? Eksi mi? Tabii ki de artı. Evet, cevabımız neymiş? Artı 1'miş. Aşağıdaki soruyu da gene size ödev bırakıyorum. Bana cevaplarını atabilirsiniz.
Parantezsiz sayılarla toplama işlemi yaparken şu şekilde yapıyoruz. Bakın, parantez içinde eksi 10 artı parantez içinde artı 5 işlemi şurayla aynı anlama gelir. Eksi 10 artı 5 demiş değil mi? Biz burada parantezleri şöyle bir yerlerine koyalım. Unutmayacaksın ki burada gizli bir toplama işlemi vardır. Bunu yaparken nasıl yapıyordum? Eksi 10 ve artı 5 birbirine düşman. Değil mi? Çıkartıyorduk. Çıkartalım. Burası 5 olur. Ama eksi 5 mi olur acaba? Artı 5 mi? 10 daha büyük olduğu için onun önündeki işareti alır. Yani eksi 5 olur. Bakın burada da göstermişim. Artı 6 eksi 12 eşittir birbirine demişim bunlar. Aynı anlama gelir. Sen hemen şuralara parantezini koyacaksın. Ve burada toplama işlemi var diyeceksin. Daha iyi anlamanız için buradaki örnekleri şimdi çözelim. Şimdi herkes beni çok iyi dinliyor. Ne dedim? Parantez varmış gibi düşünüyoruz. Parantez yoksa da. Ben şöyle parantezlerimi bir yapayım. Burada ne var dedim? Toplama işlemi var dedim. Eğer karıştırıyorsanız açıkça yazın. Eksi 4 artı eksi 6. Bunlar dost mu? Dost. Dost olunca topluyorduk. 10 olur. Ve kendi işaretini alıyorduk. Eksi 10 olur. Aynı şekilde devam ediyorum. Şurayı yapalım. Parantezleri düşünelim. Koydum parantezleri. Ve burada ne var dediğim toplama işlemi. Görmeniz için açıkça yazıyorum. Artı 12. Bakın bunlar birbirine düşman. Düşman olunca 12'den 12 çıktı. 0. Zaten aynı sayının bir eksilisi bir de artılısı varsa bunlar birbirine götürür diyeceksiniz. Unutmayın. Burayı yapalım. Ne dedik? Parantezleri koyuyorum. Burada artı var. Artı 17 artı eksi 20. Arkadaşlar bunlar düşman mı? Düşman değil mi? Düşman olunca çıkartıyoruz. 20'den 17 çıktı. 3. Peki artı 3 mü? Eksi 3 mü? 20 mi büyük 17 mi? 20 büyük. O zaman 20'nin önündekini aldı. Ne oldu cevabı? Eksi 3 oldu. Son sorumuzu da yapalım. Parantezleri koyuyorum. Eksi 23 artı artı 40. Düşman mı arkadaşlarım? Düşman. Düşman olunca çıkartıyoruz. 40'tan 23 çıktı. 17. 40 mı büyük? 23 mü? 40 büyük. O zaman artı 17.
Az önce ikili örneklerimizi yaptık. Şimdi geldi sıra üçlü örneklerimize. Ne dedik? Parantez var gibi davranıyoruz. Şöyle ben hepsini parantezleri koydum. Ve hepsini ne yapacağım? Toplayacağım. Ama ben güzelce yazmak istiyorum. Siz de görün diye. Yapalım. Bunları yaparken ikili yapıyorduk. Eksi 6 artı 10. Dost mu düşman mı? Düşman. O zaman çıkardığım 4. Ama ne 4? Artı 4. Bunu getirip yanına yazalım. Bu ikisine baktığımda bunlar dost mu düşman mı? Düşman. Çıkart 4'ten biri. 3. Ama ne 3? Artı mı eksi mi? Artı. Artık öğrendik. Kolay. Değil mi? Devam edelim. Bunları da aynı şekilde yapalım. Şöyle şuraya yazayım. Eksi 7 artı eksi 2 artı eksi 1. Bakın hepsi aynı işaret. Eksi, eksi, eksi. Bunların hepsine dost. Topla dostları kaç olur? 10 olur değil mi? Ama ne 10? Eksi 10. Kolaydı. Devam. Koy parantezleri. Eksi 5 artı eksi 6 artı eksi 10. Bak bak yukarıdaki gibi hepsi dost. Topla hepsini. Ne olur? 5'i, 6'yı, 10'u topladığında 21 olur. Ama ne 21? Eksi 21. Anlaşıldı mı hepsi?